Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Gamze. Önlisans iki bin yirmi iki K P S S sınavına sizlerle başlamıştım Mart ayında ve şu an önlisans sınavına girdik. Ben biraz sınavdan bahsetmek istiyorum. Kendi açımdan nasıl geçti? İlk baş Türkçeden başlayacağım. Türkçe sınavı aşırı kolay geçmişti bana çözerken. Aa, buna kadar kolay, buna, buna kadar basit diye çözdüm. Hepsini çözdüm yani sadece iki boşum vardı. Ama gel gör ki sınavdan çıktıktan hemen sonra işte sorular yayımlandı. Ben de bir heyecanla açtım. Ee, ÖSYM'nin sitesine girdim. Hatta arkadaşım da yanımdaydı. Birlikte baktık. Ben aslında Türkçeden hüsrana uğradım. Yani beklemiyordum. Türkçeden benim doğrum on dokuz doğrum çıktı. Ee, yanlış olarak da altı yanlışım var. Sözel mantığın ikisi doğru, ikisi yanlıştı. Ee, bu şekilde boşumda iki taneydi ama iki soruyu hatırlamıyorum. Yani cevabını hatırlamıyorum. Onu o yüzden yazmadım. Matematiğe geçtiğimizde matematikten beş soru çözebilmiştim. Son yarım saat kala matematiğe geçmiştim. beşi de doğruydu. Genel yetenek kısmından on dokuza beş yani yirmi dört doğruyla kapatmış oldum. Bu benim için gerçekten beklenmeyendi Türkçe açısından. Neyse geçelim artık, gitti. Tarihe geldiğimizde ben normal denemelerde şöyle göstermek istiyorum. Umarım gözükür. Gözüküyordur. Tarihte denemelerde hani en yüksek on sekiz doğru olarak geçmişti. Ama sınavda yirmi bir doğru olarak yaptım. Genellikle yorum ağırlıklıydı bence. Yani kolay gibime geldi benim tarih. Tarih benim kolayıma geldi. O yüzden yirmi bir doğru. dört yanlışım vardı. Ama iki soruyu bunda da hatırlayamadım. Hangi şıkkı cevapladığımı hatırlamıyorum. O yüzden yirmi bir doğruyla tarihi de kapatmış oldum. Coğrafyaya geldiğimde coğrafyayı çözerken yani sınavdan çıktıktan sonra coğrafyayla ilgili şöyle bir şey vardı. Hatta vatandaşlıkla da ilgili benim kafamda şöyleydi. Zor olarak düşündüm. Hani coğrafya hatta vatandaşlığı en zor olarak bana öyle geldi. Ee, ama neyse ki sınavdan çıktıktan sonra dedim hani yanımda arkadaşım da vardı. Dedim coğrafyayla vatandaşlık zordu dedim. Ama çözerken sorulara bakarken benim coğrafyadan doğrum on beş, yanlışım iki, boşum da bir çıktı. Yani toplamda ben on beş doğru yapmış oldum coğrafyadan. Vatandaşlıktan da on iki doğrum var. Bir yanlışım var, iki de boşum var. Genel denemelerde benim en yüksek doğrum, doğru sayım en son girdiğim sınavdı. Yani en son neyi P G M'i çözmüşüm. Şöyle göstereyim. altmış dört doğrum var. Ama sınavda benim yetmiş iki doğrum çıktı. Bu Ö S Y M sınavında. Yanlışım on üç çıktı. Sanırım toplamda beş tane hatırlayamadığım soru var. Onları içine katmadım.
Bu şekilde yanlışım on üçtü. Bunu nete böldüğümde ise altmış sekiz buçuk netim çıkıyor. Benim böyleydi sınav sorularım. Sınavla ilgili genel bir yorumum da bu şekildeydi. Genel kültür bana daha kolay geldi ama genel yetenekte tosladım. Türkçeden bu kadar beklemiyordum yanlışım. Yani altı tane yanlışım var. İkisi sözel mantıktan, hadi neyse de paragraf beni aşırı zorladı. Sizler de bana ya da buraya şeyle, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ve burada bana eşlik ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım atandığınızın haberlerinizi de buraya yazarsınız. Ben aslında bir mülakata girmiştim. Onun sonucunu bekliyorum da eğer atanırsam ona ayrı burada video çekeceğim. Atanamazsam da artık ne yapalım? Sözlü mülakata gire gire artık bir hoş oldum. Artık ben de sıkıldım yani mülakatlardan. Mülakatsız ve e, liyakatlı alımlar olsun diyorum. Hiçbir şeyde şaibe olmasını artık istemiyorum gerçekten. Bu şekilde ben de böyleydi. Sizleri de bekliyorum. Görüşmek üzere.